Arkadaşlar Oto Start kanalından herkese merhaba. Yeni bir videoyla, yeni bir otomobil incelemesiyle karşınızdayım. Bu hafta ağır konuğumuz var, ağır misafirimiz var. Şöyle arkamdan gördüğünüz gibi Volvo'nun 2024 XC90 ile beraberiz arkadaşlar. Aslında bu arabanın 2023 versiyonunu dizel motorlu seçeneğini çekmiştim. Test aracım farklı, böyle biraz daha özel. 0-100'ü 5 saniye civarlarında iki tane motorumuz var. Twin Engine diye geçiyor arkadaşlar. Bu araç T8 motor. Yani bir tane benzinli motorumuz var 2 litrelik. Bir tane de elektrikli motorumuz var. İkisi birleştiğinde 455 beygirlik bir devasa bir güç ediyor. 709 Nm'de tork ediyor aslında. Yani iyi bir makine, güzel bir makine. Şimdi size bunu anlatacağım. Şöyle aracın tasarımına döneyim. Hem tasarımını anlatayım size hem de donanım seçeneklerinden bahsedelim. Şu an bir XC90 almak isteseniz 3 farklı motor seçeneğiniz var. Dizel, benzin ve Recharge diye isimlendirilen hibrit versiyonu yani. Dizel versiyonu bitirecekler. Muhtemelen birkaç aya kadar dizel versiyonun satışı tamamen bitecek denildi Volvo yetkilileri tarafından. Benzinli versiyonunu alabilirsiniz ve T8 motorlu test aracımdaki gibi Recharge versiyonunu alabilirsiniz arkadaşlar. Recharge diğer hibritlere göre biraz daha farklı. Bu arabayı dışarıdan şarj edebiliyorsunuz. Donanıma gelecek olursak Volvo gene çok fazla kafa karışıklığına gitmiyor. Diğer modellerinde olduğu gibi tek donanım seçeneğiyle XC90'ı satışa sunuyor. Plus donanımla bu aracı satın alabilirsiniz. Aynı zamanda iki farklı da tema var arkadaşlar. Bir Dark diye isimlendirilen koyu tema, bir de Bright diye isimlendirilen aydınlık temayla XC90'ı satın alabilirsiniz. Test aracım Plus paket Dark temaya sahip. Dark'la Bright versiyon arasındaki farkı hemen söyleyeyim. Önde gördüğünüz bu piyano siyahlar var ya, ön panjurda, tampon altında, yan çerçevede, dikiz aynalarda ve tavan rayında gördüğünüz bu piyano siyah detaylar arkadaşlar Bright versiyonda, aydınlık versiyonunda krom olarak geliyor. Bu temalara ek olarak bir de opsiyonlarınız var. Ne gibi diyeceksiniz? Standartta 20 jantlı geliyor arkadaşlar ama gene benim test aracımda 22 inçlik bu büyük jantlar kullanılmış. Altı kollu jantlar kullanılmış. Yalnız jantların tasarımı oldukça iddialı. Bence böyle bir araba alıyorsanız bu opsiyonu kesinlikle almanız gerekir. Aynı zamanda şu yanda gördüğünüz basamakta standart donanımda yok. Opsiyon olarak bu da aracın üzerine eklenen detaylardan. Sağ profildeyken göstereyim. Bak burada bir benzin girişimiz var. Bir de ne var? Hemen öbür tarafa geçiyorum. Sol tarafta da gördüğünüz gibi ön çamurlukta elektrik girişimiz var. Bu arabayı dışarıdan şarj edip sadece elektrikli olarak da kullanabiliyorsunuz. Diğer hibritlerden zaten bu yönde ayrışıyor. Bu detaylara sürüşünde daha fazla değineceğim. Evet, şöyle arka tasarımına geleyim. Bagaj kapağını kumandadan kaldırabilirsiniz. Elektrikli bir şekilde kalkıyor. Ve gördüğünüz gibi arka taraf oldukça geniş. Çünkü bu arabayı 3. sıra koltuklarla satın alabilirsiniz. En arka koltuklar için zaten bardaklıklar, havalandırma menfezlerini vesaire görebilirsiniz. Sağ tarafta 12 voltluk bir çıkışımız var. Şuralarda şöyle eşya kancalarımız, led aydınlatmalarımız mevcut. Şöyle şunları çekeyim. Koltukları da bir gösterelim. Şimdi sağ tarafta bakın iki tane buton var arkadaşlar. Ben şu an yüksek bir yerdeyim. Eşya alırken zorlanacağım değil mi? İşte burada indirme butonuna basıyorum. Aracımızda air süspansiyonlar var.
Böyle çaprazdan göstereyim. Bagaj aşağıya doğru indi. Şu an videoyu tek çekim yaptığım için size bu alçalıp yükselmeyi tam gösteremiyorum ama buralardan hem alçaltabiliyorsunuz hem de aracı isterseniz yükseltebiliyorsunuz arka süspansiyonlarınızı. Şöyle de bir seyyar pandizotumuz var. Bunu da bu şekilde açıp kullanabiliyorsunuz. Burayı da böyle kısaca göstermiş olayım. Şimdi kapatalım bagajı. Bir de ön kaputu açayım. Merak edenler için motor kaputunu gösterelim. Evet, tabii ki pistonlu bir motor kaputumuz var. Yalnız kaput açıldığında maşallah gökyüzüne kadar çıkıyor diyebilirim. Ben şuradan bak elimi uzatıyorum. Bir 30-40 santim kalıyor. Bunu mecbur yan taraftan kapatmanız gerekiyor. Evet, motor bölümü gayet derli toplu arkadaşlar. Hemen hemen her şeyin üzerinde kapak var. Burada içten yanmalı motorumuz var. Elektrik ünitemiz de hemen sağ tarafta yer alıyor. İşte çift motor dediğimiz, twin engine dediğimiz tam olarak bu. Burayı kapatalım, bir arka koltuklara geçelim. Evet, şimdi öncelikle ikinci sıra koltuklarımız bu şekilde yatıyor arkadaşlar. Bak burayı kaldıralım. Şuradaki mandala bastığımda tamamen burası yatabiliyor. Arka koltuklarda da gene aynı bir şekilde mandalımız var. Buradan burayı kaldırabiliyorsunuz. Pandizotu söktüğünüzde koltuklar tam anlamıyla yükselebiliyor. Buraya yetişkin oturamaz. Taban yüksekliği fazla olduğu için ama iki tane çocuk çok rahatlıkla oturabilir. Koltuğu tekrar kaldırıyorum. Şöyle kapı içi panelini gösterip bak burada makam perdemiz yer alıyor. Yumuşak malzemeler, deri kaplamalı malzemeler, şöyle ahşap görünümlü, kaliteli ahşap görünümlü bir parçamız var. Gene cam açma butonlarımız buralarda hep yumuşak ve deri kaplamalı malzemeler kullanılmış. Büyük bir saklama alanımız var. Sürücü koltuğu bana göre ayarlı. Şöyle oturuyorum. 1.74 benim boyum arkadaşlar. Burada çok iyi bir diz mesafesi var. Hemen çevirdim kamerayı. Şöyle göstereyim. Baş mesafesi cam tavan olmasına rağmen oldukça yerinde. Arkada 3. sıra koltuklar olmasına rağmen gayet rahatız. Şöyle bir kol dayamayı indireyim. Bu arada koltuklarımız 3 ayrı şekilde yatıyor. Yani 60'a 40 oranda değil, 3 farklı şekilde kullanıp yatırabiliyorsunuz. Şöyle bir bardaklığımız kol dayamanın içerisinde yer alıyor. Şaft tünelini göstereyim. Çok yüksek olmayan bir şaft tüneli var. Yani koltuğun eni çok fazla değil. Büyük bir yetişkin buraya oturamaz ama gene dediğim gibi bir çocuğu veya zayıf birisini buraya oturtabilirsiniz. Arkada dijital panelimiz var. Koltuk ısıtmamızı ayarlayabiliyoruz. Klimamızı buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle bir güç çıkışımız var. İki tane de Type-C çıkışına burada yer vermişler. Arka yolcu gözünden şu an benim tam göz hizamdan görüyorsunuz. Ön kokpit bu şekilde görünüyor. Yukarıda da bir cam tavanımız var arkadaşlar. Gene aydınlatmalarımız bunlar. Dokunmatik ve LED şekilde yanıyor. Şimdi geçelim direksiyona, sürücü koltuğuna. Şöyle ön paneli bir göstereyim. Volvo'nun zaten diğer modellerinde kullanılan temayla aynı. Yalnız büyük olduğunu nasıl hissettiriyor biliyor musunuz? Bak şu açıdan gösteriyorum. Burası biraz daha yatay. Normalde daha dikey bir panel kullanılıyor. Ama XC90'da daha yatay, daha heybetli bir hava var ön tarafta. Ekranı bir göstereyim size. 360 derece kameramız var. Geri görüş kameramız da var. İsterseniz gene 360 derece ekrana veya sadece sağ tarafa veya sadece sol tarafa, ön tarafa çevirebilirsiniz kamera açılarını. Volvo'nun yeni geliştirdiği, artık yeni nesil araçlarda kullanıldığı multimedya ekranı kullanılıyor. Ekrandan hemen hemen her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi cam rezistanslarımız ve radyo ses tuşumuz fiziksel. Onun dışında her şey bu ekranda arkadaşlar.
Ana tema bak Google haritalar vesaire kullanılıyor. Telefonunuzu buraya hızlı bir şekilde bağlayabiliyorsunuz ve Google haritalar kullanıldığı için burayı daha pratik bir şekilde çözebiliyorsunuz ve fark etmişsinizdir. Bak hiçbir şekilde kasma, takılma, donma vesaire yapmıyor bu ekran. Onun dışında araç durumuna ulaşıp buradan şöyle gelelim, ayarlara gelelim, sürüş diyelim. Sürüş ayarlarınızı buradan değiştirebiliyorsunuz. Batarya ayarlarını buradan değiştirebiliyorsunuz. Veya güvenlik ayarlarını buradan gene değiştirebiliyorsunuz. İşte ses, bağlantı ayarları gibi pek çok ayarı buradan yapabiliyorsunuz. Gayet güzel bir ekran. Yukarıları gösterelim. Buralar yumuş yumuş dikişler kullanılmış, deri kaplamalar kullanılmış, kaliteli. Öndeki parça kaliteli. Hemen altındaki parça ahşap parça var ve kromla gayet kaliteli. Şurada bir torpidomuz var. Burada da yumuşak malzeme kullanılmış. Torpidoyu bak şuradaki tuşa bastığınızda açıyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel. Kapaklı bölümümüz var burada. Şurayı da kapatabilirsiniz. Kapattığınızda komple ahşap bir görüntü oluyor. Kablosuz şarj bölümümüz burası arkadaşlar. Ben telefonumu hızlı bir şekilde şarj ediyorum. Hiçbir şekilde kopma vesaire yapmıyor. Yan taraflarda kapalı olması güzel. Ama burada bulunması ön camdan ve tavandan gelen güneşle beraber benim buraya koyduğum telefon yaz aylarında cayır cayır yanıyor. Maalesef bu dezavantaj diyebilirim. Şuraya gizleseler de ileriye koysalar daha mantıklı olabilirdi diye düşünüyorum. Çok güzel vites topuzumuz var. Orrefors Sweden yazısı içine böyle yerleştirmişler. Zaten benim Volvo'da en beğendiğim küçük detayların başında burası geliyor. Aracı buradan çalıştırıyoruz, buradan kapatıyoruz. Elektronik park frenimiz var. İki tane bardaklığımız var. Bir tane deri kaplamalı kol dayamamız var. İçerisi de kaliteli malzemeden yapılmış. Burayı kapatıyorum. Ön ekrana dönüyorum. Bak burası eleştirilir. Burada tema yok. Haritayı, ortadaki haritayı buraya aktarabiliyorsunuz. Solda hız göstergesi, sağda da güç durumunu gösteren bir bölüm yer alıyor arkadaşlar. Yalnız bu temayı özelleştiremiyorsunuz. Dynamic moda alsanız da, yani spor modunu alsanız dahi tema aynı tema. Burası biraz daha özelleşmesi gerekirdi bence. Çünkü rakiplerin hepsinde buradaki ekranlar çok fazla özelleştiriliyor. Çok fazla renkli oyuncağı var. Ama Volvo bu konuda biraz geri kalmış diyebilirim. Döndüm hemen kapı içine. Harman Kardon ses sistemini şöyle orta taraftan da görebilirsiniz hoparlörünü. Kaliteli bir ses sistemi var. 3 hafızalı ayarlanabilir elektrikli koltuklarımız, bel ayarını yapabiliyorsunuz. Koltuklarımızda ısıtma var, soğutma var, direksiyon ısıtmamız mevcut. Bunları da söyledikten sonra sanırım ön tarafla alakalı her şeyi söylemişimdir. Şöyle yukarıyı da göstereyim. Gene LED aydınlatmamız burada da var arkadaşlar. SOS butonumuz vesaire yukarıda yer alıyor. Evet, şimdi XC90'ın sürüşüne çıkabiliriz. Sürüşünde çok güzel özellikler var. Motorunu anlatacağım size. Bu arada abone olmayan arkadaşlardan şöyle sol alt köşeden abone olmalarını rica ediyorum. Sizlerin desteği benim için önemli arkadaşlar. İzleyenlerin %96'sı abone değil. Sizler de abone olsanız demek ki kanalı bir 500.000 yapacağız arkadaşlar. Sizlerin desteğini bekliyorum. Sürüşe devam. Evet, Volvo'muzun bir sürüşüne çıkalım.
Şu güzel makineyi bir test edelim. Bak telefonu buraya koyuyorum. Birazdan telefon cayır cayır yanacak biliyorum. Güneş ışığı vurduktan sonra. Bak hemen şarjı aldı. Arkadaşlar multimedya yeni nesil demiştim. Sesli kontrol edebiliyorsunuz. Klimayı 20 dereceye getir.
Tamam, klimayı 20 dereceye ayarlıyorum.
Bu şekilde çok rahat söylediğinizi anlıyor. Klimayı kapat.
Tamam, klimayı devre dışı bırakıyorum.
Evet, gördüğünüz gibi. O Mercedes'te biliyorsunuz hani bu Hey Mercedes olayı vardı. Önceki nesillerdeki bu Hey Mercedes'te söylüyorsunuz ama çoğunlukla sizi anlamıyordu Mercedes. Yenilerinde düzelttiler bunu ama işte Volvo'nun bu sistemi gayet iyi çalışıyor. Mercedes'le kıyaslayacak olursak bu beni daha rahat anlıyor. Tekrar klimayı açtıracağım. Klimayı 20 dereceye getir.
Tamam, klimayı 20 dereceye ayarlıyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar her zaman olduğu gibi konforla sürüşümüze başlayalım isterseniz. Tabii XC90 alan birisi, premium bir SUV alan birisinin konfor beklentisi illaki yüksek olacaktır. Ve bu beklentiyi Volvo tam anlamıyla karşılıyor arkadaşlar. Araca bindiğiniz anda bir kere süspansiyonun kaliteli olduğunu, bu havalı süspansiyonları, air süspansiyonları net bir şekilde hissediyorsunuz. Bak darbe sönümlemesi inanılmaz iyi. Arabanın dışında ne dedim ben size? Standartta 20 jant geliyor bu araba ama benim aracımda 22 inçlik büyük jantlar var. İnce lastikler var. Buna rağmen bu jant lastiği çok fazla hissetmiyorsunuz. Bak darbe sönümlemesi çukurlardan, kasislerden geçerken mükemmel çalışıyor. Yalıtım seviyesi Volvo zaten önceki nesillerinde de iddialıydı. Dizel motorları biraz gürültülüydü. Tabi aracımızda bir dizel motor yok. Benzinli motor var ve genelde elektrikli motorla kullanma odaklı gittiği için özellikle hibrit seçeneğiyle giderseniz motor sesini de çok fazla duymuyorsunuz. Üst devirlerde biraz motor hırıltısı geliyor. Onun dışında motor sesi yok. Kabin içerisi 120-130 bu kilometrelerde muazzam, mükemmel, sessiz diyebilirim. Elektrikli koltukların yanal destekleri güzel, baldır desteği güzel. Elektrikli olarak bel ayarını yapabiliyorsunuz. Bel desteği yapabiliyorsunuz. O da güzel. Bak hemen koltuğun ayarını değiştirdim. Öndeki ekranda bana bunu gösteriyor. Bunlar güzel. Harman Kardon ses sistemi var. Baslar, tizler yerinde. Böyle telefonunuzu bağladığınızda radyodan dinlerken çok böyle hani Harman Kardon'u net hissediyorsunuz diyemem bak. Objektif olalım. Ama telefonunuzu buraya bağladığınızda oldukça iyi bir ses sistemi var. Hazır telefonu bağlama demişken bak şöyle ana ekrana gelelim. Burada Apple CarPlay'i görüyorsunuz değil mi? Apple CarPlay var araçta ama kablolu bir şekilde bağlıyorsunuz. Ben buna anlam veremedim. Ya Volvo artık 2024'teyiz. Sen öyle bir araba üretmişsin ki gerçekten rakiplerinden öne çıkan çok güzel özellikleri var. PErformansı, konforu. Ama bu kablolu Apple CarPlay olmuyor. Bence bana göre bu yanlış. Kablosuz bir şekilde telefonu bağlamanız gerekirdi diye düşünüyorum. Gene Bluetooth'la müzik vesaire dinleyebiliyorsunuz ama telefonu buraya aktarmak istediğinizde kablolu bir şekilde yapmanız gerekiyor bu işlemi. Bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar, konforla alakalı, sürüşle alakalı araba ciddi anlamda kütleli. Bayağı yüksekte oturuyorum ben ama ön cam bak bana yakın. Ön camlarımda da rezistans var bu arada. Ön cama şu an temas ediyorum bak. A Dik bir şekilde iniyor. Yan dikiz aynalar aracın kapısına monte edildiği için köşeden bir çapraz görüşüm var hem sağdan hem soldan. Yani büyük bir arabayı kullanmama rağmen ön görüş alanı olarak kötü değil, fena değil. Şehir içerisinde sizi çok zorlamaz. Zaten kör nokta takip, işte bu 4 kamera gibi güzel sistemlerle beraber problem yaşamazsınız ama araba oldukça heybetli. Evet, şimdi arkadaşlar iki tane motorumuz var demiştik bu arabaya. Twin Engine diye geçiyor zaten. Bir tane benzinli motorumuz var. 2 litrelik turbo beslemeli. Normal şartlar altında bu motor iyi yakıyor. Ama bir tane de elektrikli motorumuz var. Hem yakıt anlamında hem güç anlamında destekleyen. 310 beygir benzinli motorun gücü, 145 beygir de elektrikli motorun gücü. İkisi birleştiğinde 455 beygirlik bir karma güç ortaya çıkıyor. Bunu bana sormuştunuz. Bu arabaya 455 beygir diyebilir miyiz diye. Evet, Volvo bu arabaya 455 beygir diyor. Kendi teknik kataloğunda da 455 beygir olarak geçiyor. 709 Nm'de toplam tork değeri var bu aracın. 2.2 tonlukta bir ağırlığımız var arkadaşlar. Fabrika verisi 5 saniye civarında bir 0-100 performansı var. Performans demişken hemen unutmadan şunu söyleyeyim. Polestar yazılım var arkadaşlar. Normal şartlarda Volvo kullanıcıları iyi bilirler. Volvo'nun aslında sürüş modu çok fazla yok. Zaten ben buradaki sürüş moduna ulaşmam için bak buradaki önümdeki ekrandan ayarlara basıyorum, sürüşe geliyorum. Sürüş modlarını buradan ulaşabiliyorum arkadaşlar. Hızlı bir tuşum yok maalesef. F1 kulakçığım yok. Vitesi evet sola sağa çektiğimde arttırıp azaltabiliyorum ama bu hızlı bir sürüş modu tuşum yok. Volvo'da bu eleştiriliyordu. Volvo'da bunun için Polestar yazılımını geliştirdi arkadaşlar. Bu Polestar yazılım orijinal servislerde yapılıyor. Hatta şunu da belirtmek istiyorum. Volvo sahibi olan arkadaşlara güzel bir haber. Konya Volvo'da Polestar yazılımı Oto Start abonelerine özel, bu videoya özel %15 indirimli arkadaşlar. İndirimle direkt yaptırabiliyorsunuz, ayarlatabiliyorsunuz. Garantiden aracınız çıkmıyor. Polestar'la beraber %8'lik bir beygir, %8'lik bir tork artışınız oluyor. Bunun yanında vites arasındaki bu boşlukları biraz daha sönümleniyor. Vites daha performanslı çalışıyor, daha dinamik çalışıyor. 8 oranlı bir şanzımanımız var bu arada. Yani Polestar modu bu arabanın spor modu diyebilirim kısaca. Daha sonra tekrar motora dönüyorum. Evet, bu 2 litrelik Recharge diye isimlendirilen hibrit versiyon arkadaşlar. Performans anlamında kullanıcısını kesinlikle tatmin eder. İleride müsait bir yolda 0-100 performansı yapacağım. Hatta videonun tam burasına 0-100 performansını koyuyorum. Evet, şimdi şuradan Polestar modumuza bir alalım. Trafiğe kapalı bir bölgedeyiz. Yolumuz zaten boş. Hatta klimayı da kapatacağım. Koltuk soğutmamı da kapatacağım. Klimayı da kapatalım. Tamam. İşte şimdi hazırım. Kökledim arkadaşlar. Sesi duymuşsunuzdur zaten. Çok güzel performans. Koltuğa yapıştırıyor. İnanılmaz hızlanıyor. 100 kilometreye ulaştım. 120, 140. Çok iyi. Şu viraja kadar bakalım ne olacağız. 180 kilometreye ulaştım. Maksimum sürate ulaştım. Bu kadar kısa sürede. Çok iyi performansı var ya. Kesinlikle çok iyi performansı var. Hem bu benzinli motorun hırıltısını duyuyorsunuz. Elektrikli arabalar gibi değil. Hani sabit bir şekilde gitme yok. Benzinli motoru duyuyorsunuz. Hem de elektrikli motorun gücünü hissediyorsunuz aslında. Gayet güzel karma kullanımda. Evet, bu şekilde de bir 0-100 performansı var arkadaşlar. Şimdi bir de tabii hibrit motorlar aslında performans odaklı değil, tüketim odaklı motorlar değil mi? Hibrit alan adam yakıt tüketimini düşünüyordur.
Yakıt tüketimini hibritli kullanırsanız siz bu arabanın 8 litre bandında gezersiniz. Benim hemen ortalama tüketimimi söylüyorum size. Rölantide çalıştırdım ve arabayı hep Polestar modunda kullanıyorum. Bayağı gazlayarak kullandım, bu performansından faydalanmak istedim. 11.1 litrelik benim karma tüketim var arkadaşlar performans kullanımda. Sakin kullanımda 8 litreye düşürürsünüz. Ama benim gibi yoğun trafikte performanslı kullanırsanız 10 litrenin altına inmeniz biraz zor gibi, bunu belirteyim. Bu recharge'ların arkadaşlar şöyle bir özelliği var. Normalde hibrit motorları siz dışarıdan şarj edemiyorsunuz değil mi? Toyota'da, Honda'da şarj edemiyorsunuz dışarıdan. Ama Volvo'nun bu recharge'larını dışarıdan şarj edebiliyorsunuz. Şarj girişimiz var. Dışarıdan şarj ederseniz sadece elektrikli bir şekilde bu arabayı kullanabilirsiniz. Önümdeki ekranda bak Pure modu var. Pure modunu aldığımda şu an ben sadece bak elektrikli bir şekilde sessiz süzülme modunda seyahat ediyorum. Bak önümdeki ekran güç oldu zaten. Sadece elektrik kullanıyor. Şu an içten yanmalı motor sustu. Ne zamana kadar diyeceksiniz? Ben 107 kilometreye kadar çıktım bu şekilde. Teknik veri 140 kilometrelere kadar diyor. Yalnız işte bunu tam net bir rakam söyleyemiyorum. Çünkü bak gazı köklüyorum. Şu an içten yanmalı motor devreye girdi. Burada hibrit yazısı yazdı bak. Pure'den çıktı. Tamam mı? Siz gaza sert basarsanız Pure moddan hızlı bir şekilde çıkacaktır. İçten yanmalı motor size performans anlamında destek sağlayacaktır. Ama Pure'u alalım. Sabit bir şekilde hızımı arttırıyorum. Elektrikli motorla, elektrikli bataryayla sadece bu şekilde seyredebilirim. Ortalama menziliniz 70 kilometre arkadaşlar. Standart bir insanın iş yeri mesafesi 10 kilometreye kadar diye geçiyor. Tabii daha fazla olabilir ama ortalama o da 10 kilometre diye geçiyor. 10 gittin, 10 geldin, 20. 3-20 yapabilirsin. Yani 3 günde bir, 4. günde bu arabayı şarj etmen gerekiyor. Sadece elektrikli bir şekilde bu arabayı kullanmak istersen. Şimdi batarya küçük olduğu için bu arabanın şarj süreleri de kısa. Evden akşam taktın, sabaha şarj ettin, garajında şarj ettin. Sabahleyin gene elektrikli bir şekilde kullanabilirsin. Şehir içerisinde sadece Pure moduyla gezebilirsin. Bu önemli bir avantaj. Uzun yola çıktın, hem yakıt tüketimi düşük olsun istiyorsun, hem de arabayı dışarıda şarj etmek istemiyorsun. Hızlı bir şekilde ulaşımı sağlamak istiyorsun. O zaman hibrit modla seyredersin. Bu şekilde hem tüketimin düşük olur hem de arabayı dışarıdan şarj etmeden, şarj ihtiyacı olmadan yolculuğunu tamamlarsın. Böyle bir avantajı var. Daha sonra arkadaşlar şimdi hibrit modunu söyledik, Polestar'ı söyledik, Pure modunu söyledik. Bir de Offroad modumuz var. 40-45 kilometrenin altında offroad moduna geçirebilirsiniz arkadaşlar aracı. Durmanıza gerek yok. Bu kilometrenin altında offroad'a geçirdiğinizde ne oluyor? Arabanın bu havalı süspansiyonları yükseliyor. Arabanın 19.6'lık yaklaşma ve karın açısı, 22.1'lik uzaklaşma açısı var. Siz bu offroad modunu aldığınızda süspansiyon yükseldiği için bu yaklaşma uzaklaşma açılarınız daha da artıyor. Arazide arabanın altını değdirmeden daha güvenli bir şekilde seyahat edebilirsiniz offroad modunda.
Bu arada Polestar modunu aldığınızda da aynı şekilde air süspansiyonlar, havalı süspansiyonlar aşağıya iniyor arkadaşlar. Yol tutuşunuzu arttırıyor. Ağırlık merkezinizi aşağıya çekiyor. Araba yüksek olmasına rağmen bu süspansiyonlar, kaliteli süspansiyonlar, geniş jantlar sayesinde çok iyi yol tutuyor yalnız. Bunu belirtmek isterim. Daha sonra son modumuzu da söylüyorum. Constant AWD diye geçiyor. 4 çeker modumuz. Bunu aldığımızda işte sabit çekiş gerektiğinde 4 tekerleği de optimize edilmiş güç dağılımı diyebiliriz. Yani biraz daha böyle enerji tüketimi yükseliyor burada. 4 çeker olarak kullanıyorsunuz aracı aktif olarak. Ben şimdi tekrar hibrit modunu aldım. 5 moddan sonra batarya modları var arkadaşlar. Bunlardan da bir hızlı bahsetmek istiyorum. Şu an hibrit modunda otomatik bir şekilde kullanıyorum batarya. Yani hem elektrik hem benzini kullanıyorum. Beklete aldığımda sadece şu an benzinli motoru kullanıyorum arkadaşlar. Şarj modunu aldığımda evden şarj etmemiş olabilirsiniz siz bu aracı. Uzun yola çıkacaksınız, şarjın bitmiş olabilir. İşte bu zamanda şarjı alıyorsun. Şu an elektrik bataryalarımızı şarj etmeye başladı arkadaşlar. Buradan da elektrik menzili kazanımınız oluyor. Yalnız benzinli motordan şarj ettiği için tüketiminiz yükseliyor. Tekrar bunu otomatiğe alıyorum. Evet, bu modların yanı sıra vitesten de B diye isimlendirilen bataryadan aklınıza gelsin. B modu var. Volvo bunu aslında önceki nesillerinde tek pedal diye isimlendiriyordu. Bunu ben diğer elektrikli araç videolarında aslında gösterdim. Detaylıca anlattım ama yeni izleyen arkadaşlar olabilir. Tekrar göstermek istiyorum. Şöyle bak 70 kilometreye bir çıkalım. Tamam mı? 70 kilometredeyim. Ayağımı gazdan çektim. 69, 68, 67, yani normal bir şekilde akışkan bir şekilde devam ediyor değil mi? Yavaş yavaş hızım düşüyor. Ama ani bir düşme yok. Tekrar 70 kilometreye çıkıyorum. Bu sefer B modunu alıyorum. Batarya modunu alıyorum. Ayağımı gazdan çektim. Brake'ten de aklınıza gelebilir. Fren modu da düşünebilirsiniz. Bak frenleme yapıyor. Ben şu an frene basmadım. Şöyle iyice kenara geçeyim. Araba duracak. Hatta bayağı duracak. Bak durdu. Tamam mı? B modu bu işe yarıyor. Siz bu bataryaları dışarıdan şarj edebildiğiniz gibi rejeneratif olarak da şarj edebiliyorsunuz. B'yi alırsanız daha fazla rejeneratif enerji kullanılıyor. Arabanın bu hareket enerjisi, kinetik enerjisi daha fazla bataryalara elektrik olarak gönderiliyor. Kısaca bu elektrik menziliniz biraz daha fazla artmış oluyor. İşin özü. Evet, sanırım motoru detaylıca anlattım diye düşünüyorum. Şöyle bir gazlayalım ya, arabayı bir kökleyelim. Bak Polestar'ı almadığım için fark var. Tamam mı? Şanzıman vites geçişlerinde fark var. Polestar'ı aldığım anda ara hızlanma farkını bak tekrar yapacağım. Şöyle 80'e düşelim. Tekrar gazladım. Abi çok daha iyi. Bariz bir şekilde çok daha iyi bak. Polestar yazılımı güzel ya. %15 indiriminizi unutmayın arkadaşlar. Bir Volvo'nuz varsa muhakkak Konya Volvo'yu arayın, bir fiyat alın, indiriminizi kapın. Evet, şimdi bir ufak donanım ve güvenliği söyleyerek videoyu bitirelim isterseniz. Evet arkadaşlar, tek donanım seçeneği var demiştik. Hiç kafa karıştırmıyor. Gidiyorsun Plus donanımı alıyorsun, geçiyorsun. Ekstra opsiyonlar, hani jantlar vesaire, vesaire aksesuarlar bu arabayı yaptırabiliyorsunuz. Ses sisteminden tutun da işte multimedya ekranına kadar, hani ne bileyim koltuklarımız elektrikli, bel desteği vesaire, air süspansiyonlar, pek çok özellik saydım zaten. Tekrar etmeyeceğim bunları. Volvo'nun rakiplerine göre avantajı ise güvenlik. Biliyorsunuz güvenlik deyince akıllarda tek marka Volvo. Hatta bak şuradan emniyet kemerine bir uzanayım.
Üzerinde Since 1959 yazıyor. Adamlar bunun damgasını basmışlar bak buraya. Bu <laughs> yani güzel bir detay. Kör nokta uyarımız var. Şerit takibimiz var. Volvo Pilot Assist dediği böyle yarı otonom sürüş sistemine sahip bu araç. Adaptif cruise kontrol, kendi fren yapıyor, duruyor. Durduktan sonra ışıkta tekrar hareket edip ayarladığınız şekilde hareketini sürdürüyor. Bu güvenlik donanımları zaten aslında ben diğer Volvo videolarında detaylıca çekmiştim. Şehir içerisindeki trafikte vesaire çekmiştim. O videoları da izleyebilirsiniz. Gene gelişmiş bir güvenlik sistemi Volvo XC90'da standart olarak sunuluyor arkadaşlar. Hatta emniyet kemeri var ya, bak ben şu an mikrofondan dolayı koltuk altıma aldım bunu ama mikrofon çıtırtı yapmasın diye. Bazen böyle ani fren yapıyorum ya abi, emniyet kemeri beni direkt koltuğa çekiyor. Direkt bak bir frenleme yapayım bak direkt hissettiriyor ya. Direkt böyle hani ileriye gitmeyeyim ben, çok güzel ayarlı. Eleştireceğim şey işte bak telefonu alıyorum şu an. Uf abi yanıyor. Yanıyor resmen ya şu telefon. Bak kamerayı kaydını açsam muhtemelen kayıt yapmayacak. O kadar sıcak. Bunu tekrar şöyle soğutabileceğimiz bir yere alalım. İşte burası eleştirilir. Öndeki ekran eleştirilir. Eleştirilmesi de tema olmadığından dolayı. Daha farklı özelleştiremediğimizden dolayı. Ambiyans hani belki eleştirilebilir, ambiyans aydınlatma. Ama tasarımına diyecek lafımız yok. Bence güzel, sade, şık tasarım var bu arabanın. Evet sevgili arkadaşlar, XC90 ile alakalı sanırım genel olarak her şeyi söyledim diye düşünüyorum. Gene merak ettikleriniz varsa, unuttuklarım olabilir. Kafanıza takılan varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Bu arada takiplerinizi bekliyorum gerçekten arkadaşlar. Sizlerin desteği benim için önemli. Güzel bir kitlemiz var ama daha büyüyebiliriz. İzleyen arkadaşların çoğu abone değil. Instagram'dan da takiplerinizi bekliyorum. Kısa videoları, böyle kapışma videolarını, detay videolarını Instagram'dan da atıyorum, yayınlıyorum. Oradan da takip ederseniz sevinirim dedikten sonra yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.